Hi YouTube, welcome back to our YouTube channel. I am YouTube channel. Asma gözleri. bir Neyse, Asma gözleri geçici kez bak sushi. Onu da zaten. Geçici bak şu merak etmeyin. <laughs> <laughs> <Aces gözümle gülüyor> Ay ben Bu... Çok fıkırlanıyor. Buna yakışıklı. Buna yakışıklı değil. Yakışıklı her diyorsun. sen tamam evet, evet, diyorsun. <laughs> <questions. die. Gülüyor> sen işledin işte, sen, sen, sen bunu. Oh, sen işledin sen bunu. de bak. Ay ayağım Ya. 这下有。